Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, uçuyorum <laughs> genelde.
Evet, kabin memurusunuz siz.
Kabin memuruyum. Evet, e, yoğun bir programım var.
Harikulade. Kaç senedir uçuyorsunuz?
dokuz senedir uçuyorum.
Üf. Ondan önce ne yapıyordunuz?
Ee, öğrencilik vardı.
Aa, ne güzel.
Arada bazı işler yaptım.
Dolandırıcılık falan galiba. Kimse söylemek istemedi çünkü.
<laughs> Ee, sonra kabin memuru oldum.
Evet. Kabin memuru. Harika. Geziyorsunuz. Gezmeyi seviyor musunuz?
Geziyorum, gezmeyi çok seviyorum.
Çok güzel.
İşimi de seviyorum.
Uluslararası uçabiliyor musunuz? Uçuyor musunuz? Ha, zaten.
Uluslararası uçuyorum.
Okyanus ötesi mi uçuyorsunuz?
Okyanus ötesi de uçuyorum.
Aa, ciddi mi?
Genellikle çift koridorlu.
Çok güzel. Çift koridorlu falan. Yaşasın. En sevdiğimiz.
Biz de severiz.
Aynen, tabii seversiniz.
Görmek isteriz sizi. <laughs>
<laughs> Size denk gelmiyoruz ya demek ki.
Evet ya, keşke denk gelseniz.
İnşallah bundan sonra belki denk geliriz.
Evet, bakalım.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri çok bulmaca çözmeyi seviyorum.
Süper.
Hala bile çözüyorum. Sonradan sudokuna kaydı falan.
Ne kadar güzel.
Yarışmayı da çok böyle zevkle takip ediyordum öğrenciyken.
Evet. Hatta şey rekor kırmaya e, kararlıymışsınız da sonra Yusuf Bey bu hedeften.
Çok eski e, <laughs> Yusuf Bey'den sonra artık öyle bir hedef kalamadı yani.
Aynen. Do yani öyle düşünmeyin. Yani Yusuf Bey başka bir okazyon olarak değerlendirelim.
Ekstrem bir şeydi o. <laughs> Neyse, umarım biz de bugün güzel geçiririz.
Neden olmasın? İnşallah. Başlayalım mı ufak ufak? Çünkü bayılacaksınız gibi.
Başlayalım. <laughs> Başlayalım.
<laughs> Tamam. Peki o zaman e, hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Rengi atmış olan solmuş anlamlarında bir sözcük. Bunun mavisi vardır, sarısı var.
Uçuk.
Ne?
Uçuk.
Uçuk doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Yöresel ağızlarda hey, ey, be, aman anlamlarında kullanılan bir söz.
Hey, E, B. Bre, bre gibi herhalde.
Hey. Ne?
Bre.
Evet, bre doğru cevap.
İyisi yoktur diye düşünmüştüm brenin.
Bre. Fark ettim ama varmıştı gibi olmuştu.
Varmış. Evet ya.
<laughs> Evet.
<laughs>
Beş harflerdeyiz. Tek kelime bir sıfata ihtiyacımız var. Ee, bakalım hangi soruyla. Zaman belirten dönemler için bir önceki anlamında kullanılan sözcük. Mesela e, bu sene değil.
Geçen.
Ne?
Geçen.
Geçen doğru cevap. Yine beş harfli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Önem vermeme, boşlama, savsaklama anlamlarına gelen sözcük.
İhmal.
İhmal doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Halk ağzında çok sık e, duyulan bir söz dizisi. Buyursunlar. Potansiyel gelin.
Aday, potansiyel gelin. Ne olabilir?
Basit düşünün. Potansiyel gelin. Yani yani aday değil.
Aday da Hı.
Ee, şey, nerededir potansiyel gelin?
E, ev kızı.
Ev kızı doğru cevap.
Ev kızı.
<laughs> Efendim altı harflerdeyiz. İkinci altı harfli kelimemizi soracağız. Bu da tek kelimeymiş. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Fikri ve zikri aynı olan maneviyat yolcusu. Nokta noktanın fikri neyse zikri de odur.
Zikri de odur.
Evet.
Neyin fikri neyse zikri de oydu ya.
İşte maneviyat yolcusu.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. V.
Tek kelimeydi değil mi?
Tek kelime efendim.
Dervişin.
Derviş doğru cevap. Bir an zaman durdu ve <laughs> derviş aklınıza geldi.
Bilebilirdim, evet.
Harika. Yedi harflerdeyiz şimdi efendim. İki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir söz dizisine ihtiyacımız var. Cevap olarak sorusu da şöyleymiş. Bakalım. Herhangi bir iz veya belirti mevcut değil anlamında kullanılan söz dizisi.
Herhangi bir İki kelime.
İki kelime.
Dediniz.
Herhangi bir iz veya belirti mevcut değil anlamında kullanılıyor.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. S.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. O.
Neden bulamadım?
Kaybolan kişiden
Eser yok.
eser yok doğru cevap. Ee, efendim yarışmanın ortasındayız. üç bin dört yüz puanımız var. bir dakika kırk beş saniye süremiz var. Süre biraz olmuş.
Süremiz az mı? Hızlanalım. Tamam.
Puanda hiç fena yerde değiliz. Biraz daha hızlanmamız gerekecek.
Tamam.
Efendim yedi harfli ikinci kelimenizi soracağım. Ee, geleneksel bir lezzet soruyoruz.
Hadi bakalım.
Anlar mısınız?
Yemeği severim.
Ben de severim. Gelsin efendim sorusu. Finlandiya'da Talkuna adıyla anılan, Türkler tarafından Orta Asya'da yaşadıkları dönemden bu yana bilinen ve tüketilen geleneksel bir çorba.
Harf alayım.
Aa, almayın canım, sallayın bir tane çorba. Tuh.
Çorba sallayın efendim.
Tarhana herhalde.
Evet.
<laughs>
Tarhana doğru cevap.
Hep de Finlandiya. Tarhanayla özdeşleştiremedim.
<laughs> Size ne ya Finlandiya'da geleneksel Türk ya bizim çorbalardan diye sormuşuz orada.
<laughs> Gitti canım tarhana.
Boşuna harf alındı ya.
Tüh.
Yetişemedim. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir sözcük Zehra Hanım. Buyursunlar. Uçan her şeye karşı kullanılan tül çadır.
Hmm.
Aha o.
Cibillik.
Cibinlik doğru cevap. Yani Zehra Hanım'ın ağzını içinden böyle yakalamamız gerekiyor bazı kelimeleri.
Cımbızla.
Efendim sekiz harflilerdeyiz. Ee, Batı kökenli bir sıfat e, gelecek e, cevap olarak şu soruya. Aha bu. Şu bak şurada. Evet. Özündeki iyi nitelikleri zamanla yitirmiş, bozulmuş, yozlaşmış.
Dejenere.
Dejenere doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Kalıplaşmış bir tabir. Gelsin bakalım. İstatistiksel olarak hiçbir yanlış, kusur veya yanılgı bulunmayan durumlara ve sonuçlara yönelik bir tabir.
İki kelime miydi?
İki kelime.
Harf alayım.
Harf verdik. Hiçbir yanlış, kusur veya yanılgı bulunmayan durumlara ve sonuçlara yönelik bir tabir. Yani hiç kusur bulunmayacak gibi düşünün.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik.
Süremiz bitiyor. Sıfır hata.
Sıfır hata doğru cevap. Az daha hadiseden sıfır tolerans söylemeye başlayacaktım. <laughs> Allah sizden razı olsun. Çok da kötü söylüyorum çünkü. Dokuz harflilerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi yine. Gelsin bakalım. Mecazen utanılacak bir durum veya şey anlamına gelen tabir.
Hmm, bilemedim. Harf alayım.
Harf. K. yirmi saniyemiz kaldı. Utanılacak bir durum veya şey.
Bir harf daha alayım.
Evet, buyurun. Ü.
Yüz.
Aha.
Yüz kızartıcı olmuyor.
Hayır.
Yüz kızartma değil.
Yok yok.
Yüz. Yüz karası.
O bu. Yüz karası doğru cevap. on harflilerdeyiz. on üç saniyemiz var. İki soru bileceğiz bu on üç saniyede. O yüzden bir çıt daha hızlanmamız gerekecek. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var yine. Doymadık iki kelimeye. Efendim söyleniş benzerliğinden oluşan bir ikileme ve bir zarf aynı zamanda. Hadi hayırlısı. Gelsin soru bakalım ne acaba, ne yapacağız? Sızlanarak, sıkıntısını belli ederek anlamlarında kullanılan söz dizisi. Sızlanarak, sıkıntısını belli ederek.
Harf alayım bir tane.
Harf aldık bir tane ve durduk. Güzel yerden geldi.
Ee, ikileme dediniz.
Evet. Sızlanarak, sıkıntısını belli ederek.
Yana yakıla, yana yakıla.
Aa, ne? Yana yakıla doğru cevap.
İki soru mu kaldı ve dört saniye mi var?
Bir.
Bir soru. Tamam.
Bir soru ve dört saniye. Efendim tek kelime ve mastarla bitiyor. Ee, bakalım nasıl sormuşuz. Birinin yaptıklarını belli etmeden gizlice izlemek.
Harf de istedim.
Verdiler. Evet.
Teşekkür ederim.
Ama boşuna aldınız bence yine.
Ha.
Birinin yaptıklarını belli etmeden gizlice izlemek.
Röntgenlemek gibi bir şey herhalde de.
E onun Türkçesini söyleyin işte.
Gözlemek değil.
Evet, o öyle bir şey ama hayır hayır.
Gözlemlemek değil. Gözetlemek.
Gözetlemek doğru cevap. Vallahi boşuna aldığınız harflerle sekiz bin sekiz yüz puan Zehra Hanım.
Ya.
Gerçekten Tarhana'da harf aldınız. Sonuncuda harf aldınız.
Tarhana Finlandiya çok kafamı karıştırdı.
E bir sakin olaydınız ben rahatlatacaktım ya orayı.
<laughs> Evet ya.
Evet.
Öyle de çok zaman kaybettik.
Neyse.
Neyse.
<laughs> Yok, sekiz bin sekiz yüz gayet iyi bir puan.
<laughs>
Sizden sonra üç yarışmacımız daha var. Bakalım onlar neler yapacaklar. Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Teşekkür ederim.